Evet efendim, Ramazan'da uçuşa geçiyoruz dedik. İnanmadınız mı? Hakikaten geçiyoruz. Nasıl mı olacak? Muhteşem taktikler ayarladık ve aynı zamanda sizi zirveye taşıyacak insanları kanala getirmiş bulunuyorum. Bilge ve Aziz. Evet Bilge, merhabalar, hoş geldin.
Merhaba, öncelikle teşekkür ederim bu videoya beni davet ettiğin için. Ben Bilge, Tıp Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Bu videoda üçümüz birlikte birkaç taktik vereceğiz.
İnşallah. Buyur Aziz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aziz Selahattin Çavdır. Bu videoya hepiniz hoş geldiniz. Musa, davetin için teşekkür ederim gerçekten. Bence müthiş bir ekip olduk ve güzel bir şekilde bu videoyu da inşallah yapacağız ve güzel bir şekilde insanlara umut olacağız diye düşünüyorum. Evet, teşekkürler.
Evet arkadaşlar, ilk olarak ben başlıyorum. Sözel ve eşit ağırlıktan dönem biri olarak değineceğim. Ardından iki tane tıpçıdan dinleyeceğiz. Ben de merak ediyorum nasıl olacak. Çok hızlı konuşacağım. Hem sizi sıkmayacağım hem de hızlı şekilde konuştum ki ya bu niye böyle hızlı konuşuyor demeyin. Hızlıca başlayalım. Evet arkadaşlar. Evet kıymetli kardeşler, evvela şunu unutmamak gerekir. Ramazan bizim için adeta bir dönüş virajıdır. Neden? Çünkü çoğu arkadaşımız Ramazan'da yeter artık, olmayabilir, biraz dinleneyim veyahut da bıktım artık diyerek çalışmayı bırakıyor. Daha sonra ne oluyor? Çalışmayı bırakmayan arkadaşlar daha çok çalışarak zaferi elde ediyor. Peki ben nasıl yaptım? Evvela dershaneden ayrıldıktan sonra Ramazan ayı da denk gelmişti tam o aya. Sabah vakitlerinde genelde uyuyor oluyordum. Fakat akşam vakitlerinde aktif olarak çalışıyordum. Nasıl? Annem iftarı hazırlardı. İftarı yerdik birlikte, ailemizle birlikte. Ardından ben ders otururdum. Çalışmaya başlardım gece boyuna kadar. Gece sahur yemeğini ben kendim hazırlardım. Hatta günlük olarak rutin yaptığım şeylerden birisi ekmek almaya gitmekti. Neden? Uykumu açıyordum. Daha sonra tekrar sabaha kadar, yani ezan okunana kadar çalışıyor. Ardından ezanda çalışmayı bırakarak yaklaşık 10'a 11'e 12'ye kadar uyuyordum. Günlük uyku sayım 5 saatim, özür diliyorum, 5 ya da 6 saati geçmedi. 5 saatten az da uyumuyordum. 6 saati de geçmiyordum. Çünkü benim kazanacağım bir hedefim, inandığım bir idealim vardı ve bunun için çalışmalara başlamıştım. Şimdi Ramazan'da yapacağınız en önemli taktiklerden bir tanesi, Ramazan nasıl olsa böyle aç kalacağız, susuz kalacağız, çözebilir miyim demeyin. Zaten arkadaşlar şimdi iki tane tıpçı arkadaş var. Bak hemen soruyorum. Açlık aslında insan bünyesine iyi gelen bir şey.
İnsanın midesi ne kadar doluysa anlama kabiliyetinin o kadar da düştüğüne inanıyorum. Evet Bilge, evet Aziz. Bilge sen cevapla, ardından Aziz cevaplasın. Açlık sence insan beynine faydalı mı?
Bence bu konuda haklısın. Hatta bunu bilimsel olarak şöyle açıklayabilirim. Yemek yedikten sonra kan dolaşımı mideye geçiyor. Yani mide üzerine kan dolaşımı hızlanıyor ve beyne giden kan miktarı azalıyor. Dolayısıyla yedikten sonra bizim mayışmamızın ya da okuduğumuzu anlamamamızın, işte bilincimizin yavaş yavaş kapanmaya başlamasının sebebi de bu. O yüzden açlık ders çalışma açısından aslında iyi bir durum.
Aziz?
Tabii ki bence uzun süreli açlık biraz riskli olabilir.
Bu kadar.
Ama insan alışıyor diye düşünüyorum ben. Zaten her şey, zaten şöyle bir durum var. Alışa alışa insanlar artık rutin haline gelebiliyor bazı şeyler. Ki bir aylık süreci bence çok iyi değerlendirmeleri gerekiyor. Ki şöyle de bir durum var. Çok yemek yediğimiz zaman da ağırlık çöküyor gerçekten. Ben sadece bunu söyleyebilirim. Çünkü daha tıp birim arkadaşlar, <laughs> öyle söyleyeyim. Çok fazla riske de girmeyeyim ben. Bir aylık süreci çok iyi değerlendirirsiniz diye düşünüyorum. Eşit ağırlık, sözel ve sayısal ve dil için de söyleyeyim burada. Tekrar sözü ben Musa'ya bırakayım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki tane tıp açlığın da bu sayede faydalı olduğunu öğrenmiş olduk. Daha sonra aç bir beynin daha iyi öğreneceği inancına vakıf olduktan sonra çok yemek yememeye çalıştım. Hani kendinizi tutacak kadar besinler seçin. Mesela örnek veriyorum muz. Örnek veriyorum hurma. Örnek veriyorum böyle ağır yiyeceklerden kaçının. Neden? Çünkü sahurda yiyeceğiniz gün içinde çalışmanızı belirleyecek. Tamam, burada okeyiz. Şimdi peki dersi nasıl çalışacağız? Bak ben her zaman 2 aylık videomda da dediğim gibi 3 tane ders, 3 tane test metodunda ilerledim. Ya da 4 ders, 4 test. Şu metot arkadaşlar. Konuya iyi vakıf olduktan sonra hemen test çözüyorsunuz. Çünkü beyin vakıf olduğu konuyu harmanlayıp belli bir hale getirmesi gerekiyor. Yani siz ekmeği yaptınız, yoğurmadan ekmek olsun. Yani unu karıştırdınız ama ekmek olsun diyorsunuz. Bu olmaz. Ve en önemlisi de inancınızı tazeleyin. Bundan sonra olur mu olmaz mı değil. Sonuna kadar yapıştırın arkadaşlar. Olur mu olmaz mı yok bu vakitten sonra. Sonuna kadar gitmek, o sınavı görmek zorundayız. Sonuna kadar yapacağım. Olursa olur, olmazsa olmaz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama siz son ana kadar elinizden ne geliyorsa yapacaksınız. Yok yetişmiyor. Yok Ramazanmış, oymuş, buymuş. Değil. Ramazan bizim için bir viraj noktasıdır. Son ana, son vakte kadar elinizden geleni yapmayı ihmal etmeyin. Ve en önemlisi de arkadaşlar, artık deneme rutininiz olsun. Denemeyi nasıl analiz edeceğinizi kendiniz öğrenin. Eksik konulardan baktın artık listede çok mu konu var? Konu seç ya, konu seç artık, bekleme. Oradan konuyu seç. 3 tane sene arda da 2018, 2019, 2020'de, 2021'de gelmiş mi konu? Gelmiş. Bitti. O konu çıkabilir. O konuya kesinlikle çalışmadan sınava girmemezlik yapma. Unutmayın. Aha bu duvarlarda şahittir. Çok ağladım, çok ağladım, çok ağladım. İyi ki de ağlamışım.
Unutmayın, en önemli metotlardan birisi de not almadır. Kesinlikle bir tane Tevfik Fikret'in sis eseri mi? Çıktı mı soruda? Yapamadın mı abi? Not alacaksın. Onu güzelce beynine nakşedeceksin. Gerisinde zaten bir şekilde gelecektir. Ramazan, tekrar diyorum, sizin için bir viraj ayı. Lütfen çalışmaları bırakmayın. Deneme analizlerinizi oturtun. Çok yemek yemeyin. Etkili yemek yiyin. Kendi mideniz tutacak kadar gidip yağlı besleyip onu bunu yiyip çalışmamazlık etmeyin. Bakın buradan da demiş olayım. Bana mesajlar da geliyor. Çoğu kişi çalışmayı bırakmış arkadaşlar. Bak böyle olmaz. Böyle sınava mınava çalışılmaz. Sizin bir idealiniz var, bir hedefiniz var. Bak arkada görmüş olduğunuz gibi bir tane hedef tahtası ve ortasından tam vurulmuş. Gördünüz mü? Yani siz de hedefi tam 12'den vurmanız gerekiyor. Ama bu oturarak değil, çalışarak olur. Ne kadar çok alıştırma yaparsanız sizin için o kadar faydalıdır diyorum. Hepinize bereketli, çok güzel bir Ramazan ayı diliyorum. İnşallah Ramazan'dan sonra, sınava girdikten sonra öyle güzel bir yer kazanacaksınız ki inşallah aha bu üçlüye de o haberi verdiğiniz zaman emin olun bizim de yüzümüzü güldürmüş olacaksınız diyorum. Hepinize bereketli Ramazanlar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Sağlıcakla diyorum. Sözü Bilge'ye bırakıyorum. Buyur Bilge.
Teşekkür ederim Musa. Çok güzel açıkladın. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Musa'nın söylediği her şeye katılıyorum. Konuları çok olanlar ve bir türlü bitiremeyenler için konu seçmek çok mantıklı. Ve bu seçtiğiniz konulara yönelik fasiküller alıp o fasikülleri bitirin. Yani mesela atıyorum problemler için ayrı bir kitap. Kitap dediğim hani böyle ince fasiküller oluyor ya. Ya da biyolojinin bir konusuyla ilgili ya da kimyadan mesela organik kimya ayrı bir fasikül. Bunları alıp konularınızı çok iyi bir şekilde öğrenebilirsiniz kısa zamanda ve o fasiküllerde zaten örnek sorular da oluyor. Ardından testler de oluyor. Bu şekilde çok iyi bir şekilde öğrenebilirsiniz. Onun dışında bölüm denemeleri mutlaka yapın. Artık dediğimiz gibi Ramazan ayı, hızlanma ayı. O yüzden seri bir şekilde bölüm denemelerine geçin ve çok iyi bir şekilde analiz yapın. Analiz yapmıyorsanız deneme çözmeyin boşuna. Zaman kaybı olur. Paranıza da yazık olur. Bunu hep söylüyoruz zaten. Ve genel tekrar. Genel tekrarlar da sizi çok yormayacak şekilde böyle hızlı hızlı eski notlarınızı, tuttuğunuz notları veya konu anlatım kitaplarınızdan böyle hızlı bir şekilde genel tekrar yaparak çok iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Yani şu zamana kadar çok iyi çalışanlarla birlikte şu anda hızlananlar ve seri bir şekilde çalışanlar da kazanıyor kesinlikle. O yüzden bırakmayın ve devam edin çalışmaya.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Aziz bakalım neler söyleyecek.
Çok teşekkürler Bilge. Bence Bilge bayağı güzel açıkladı diye düşünüyorum. Musa'nın ardından değil. Musa'ya da teşekkür ediyorum ve Bilge'ye de. Ben size kendi rutinimden bahsedeceğim. Ramazan'da nasıl çalıştığımdan bahsedeceğim. Şimdi Ramazan'da benim çalışma stilim şuydu. İşte sahura yakın bir zaman kalkıyordum. İşte yemek yiyorduk. Sonra belli bir çalışacağım konuyu belirliyordum zaten. Onu gerek YouTube'dan ya da konu tekrarı yaptığımız fotokopi oluyor, not aldığımız yerleri onlardan tekrar ediyordum. Ve ezana kadar işte biliyorsunuz ki su içiliyor falan. Ezandan sonra 5-10 dakika böyle geçtikten sonra benim artık hani tyt çözmem gerektiğini biliyordum ve ben TYT'ye başlıyordum. TYT'yi çözdükten, bitirdikten sonra hafif böyle bir dinlenme 5-10 dakika. Ondan sonra TYT tekrar TYT'yi kontrol ediyordum. Kontrolden sonra analiz yapıyordum. Hani çalışabileceğim konuları çıkarıyordum ve 2-3 saat kestiriyordum. Yani kısaca kısa bir uyku çekiyordum diyebilirim. O uykudan sonra da kalktıktan sonra yine aynı programa devam ediyordum. Gerek hani çalıştığım konuyla alakalı testi çözüyordum ya da direkt ayt denemesine, genel ayt denemesine geçiyordum. Ondan sonra işte yine konularım belliydi ya da branş çözüyordum ya da işte dediğim gibi paragrafım eksikse paragrafımı. Bakın hani tyt Türkçe'de paragraf var, ben orada çözdüm diye paragrafımı eksik etmemezlik etmiyordum kesinlikle. Kesinlikle ben tyt Türkçe çözsem de paragrafımı yine çözmeye özen gösteriyordum. Benim demek istediğim şu: paragraf, problem, deneme rutini çok çok önemli olması gerekiyor. Ramazan'da gerçekten her şey olabilir arkadaşlar. Yükselişe de geçebilirsiniz ama bırakırsanız da düşüşe de geçebilirsiniz. Ama bizim sizden istediğimiz tabii ki yükselişe geçmenizdir. Bunu gerçekten çok çok iyi değerlendirmeye dikkat edin ve kendinize bir plan oluşturmanız çok çok önemli. Tabii ki motivasyon çok çok önemli, onu da söyleyeyim. Ama her şeye rağmen devam etmenizi diliyorum ve neden olmasın diyorum arkadaşlar. Çok çok önemli. Kilit bir sözünüz var. Hashtag neden olmasın gerçekten. Hani yapabilirsiniz. Elden bırakmayın bence. Her şeye rağmen devam edin. Planınızı, programınızı belirleyin. Ben kendi programımdan örnek verdim. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bu bir tavsiye niteliğindedir zaten. Ve iyi çalışmalar diliyorum bence. Ramazan'ın bereketli olmasını ve sizin için faydalı olmasını diliyorum kesinlikle. Kendinize iyi bakın diyorum bence şimdiden. Benden bu kadar diyeyim. <laughs>
Evet, teşekkür ederim.
Umarım herkes için çok başarılı ve güzel bir süreç olur. Hepinize kolay gelsin diyorum, başarılar diliyorum. Umarım başarabilirsiniz. Bence kendinize inanın, inancınızı kaybetmeyin ve devam edin diyorum.
Evet Aziz'cim.
Evet, her şeye rağmen devam edin arkadaşlar. Ben de onu demek istiyorum. Elden bırakmayın çalışmaları. Yapabilirsiniz. Kendinize güvenin arkadaşlar.
Arkadaşlar, aynen öyle. Arkadaşlar benim diyeceğim en önemli husus da şu. Kesinlikle bedel ödemeden başarı beklemeyin. Siz o yatakta yattıkça başarı beklemeyin. 7-8 saat, 10 saat uyudukça başarı diye bir şey beklemeyin. Çok yedikçe, işte arkadaşlarınıza vakit ayırdıkça, futbol oynadıkça, işte mobil oyunlar oynadıkça, örnek veriyorum, kesinlikle başarı beklemeyin. Başarı bedel ister. Son günleriniz kaldı. Şurada dişinizi biraz daha sıkın. Yaz ayında oyun mu oynayacaksınız? Uyku mu uyuyacaksınız? İstediğinizi yapın. Gözünüzü seveyim, artık dişinizi sıkın. Kalmış şurada 2-2,5 ay. Dişinizi sıkın. Çok güzel haberleri bize verin. Arkadaşlar unutmayın. Uyursanız, çalışmazsanız, elinizden geleni yapmazsanız, kısacası o sınavın bedelini ödemezseniz başarı beklemeyin. Unutmayın, başarı bedel ister. Bu üç kişi sizin için uğraşıyor ve sizden çok güzel haberler bekliyor olacağız. Hayırlı, bereketli Ramazanlar dilerim. Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Öyle.